Hava fena bozdu. Dışarıda yoğun kar yağışı var.
Öyle mi? Belki de daha erken çıkmalıyım ha?
Hayır, bunun için çok geç. Burada kalsan daha iyi. Zaten etrafı toparlamak için yardıma ihtiyacım var.
Evet, bilemiyorum. İlaçlarla ilgili raporumu yazmalıyım. Yolculuk programını da açıklamam gerekiyor mu bilemiyorum, anlarsın ya.
İlaçları dert etme, o işi hallettim.
Havaya bir bakacağım. Duyuyor musun? Bir şey bekliyor muydun?
Bu havada bir uyarı olmadan mı?
Ses kesinlikle yaklaşıyor. Ne buldun?
Hiçbir şey dostum, bir şey bulamadım.
Bu çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor, telsiz iyi durumda.
Hı. Belki de erzak geliyordur.
Daha dün gönderdiler, bu havada zaten indiremezler.
Öyleyse nedir bu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ayrılmalıyız.
Evet. Bak ben yuvayı alacağım. Gördüğünde haber ver, tamam mı?
Tamam.
Araç Tanımlama ve Saptama İnsansız Uçak Kontrol Merkezi, Carson, Virginia.
Dönüşümüze izin verecekler mi? Hava bozmadan bulutların üstüne çıkmak istiyorum.
Dur biraz, bir mesaj var.
Bir hedef görüldü.
Anlaşıldı Solo, ben de gördüm. Bize biraz izin ver.
Anlaşıldı.
Sorun ne?
Bekle, dur biraz.
Anlaşıldı Solo. Şimdi veri gönderiyorum. Anlaşılan orada hala etkin bir sinyal var.
Anlamadım.
Sizin tarafınızda mı yoksa...
Bizim tarafımızda iletişim kurmakta zorlanıyoruz.
Anlaşıldı Solo. Mesajınızı bekliyorum.
Bağlantı sağladığınızı sanıyordum.
Bağlamıştık. Binaya gidene kadar bağlıydılar. Vurana kadar iki hedefte yeşildi.
Kimlik belli mi?
Bilinmiyor.
Saldırgan mı?
Bilinmiyor.
Bir uydu yayını falan olmasın.
Hayır komutanım.
Kule ne yapıyor?
Bağlantı yeniliyor. Onu beklemek istemiyorum. Dönmemiz gerekecek. Yedek piste mesafe nedir?
İstasyona yirmi dakika.
Pekala, devam etsen iyi olur. Anlaşıldı Solo. Bir tur daha atmamız gerekiyor.
Hiçbir şey göremediğimizi biliyor değil mi?
Kontrol edin.
Anlaşıldı. Yeni rota belirlendi. Şimdi dönüyoruz. Yakıt işaretini istiyorum. Durum nedir?
Bitime iki buçuk saatlik bir süre.
Anlaşıldı Solo. Yedek piste iniş için yeterli. Artık hedefe yönlendiriyorum. Ne oldu böyle? Kayboldu. Hangi cehenneme gitti bu?
Bu da ne demek?
Solo, artık sinyali alamıyoruz. İkinci işareti az önce kaybettik. Olumsuz, olumsuz Solo. Bütün alıcı ve sistemler yeşil. Teşhis yeşil, uçak yeşil. Hedeften başka her şeyi görüyorum. Sorun sistemden kaynaklı değil. Alıcılar çalışıyor. Kızılötesini çalıştırıp bakacağız.
Anlaşıldı.
Termal kameraya geç. Solo, onayladığınız son emri tekrar...
Bu da neydi böyle?
Kızıl Karga, sinyal alamıyoruz.
Bir şeye çarp.
Sanmıyorum.
Kızıl Karga, duyuyor musunuz?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kızıl Karga.
Neler oluyor burada?